Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa kahvaltıya, pazar kahvaltısına kapalı peynirli yağda kızartacağım pişi yapmak istedim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz üzere hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Hamurumun içerisine malzemelerimi sayayım. 1,5 su bardağı ılık süt koydum. Bir tane maya, bir tane kabartma tozu, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve de 4,5 su bardağı un koydum. Tabi unun kararı değişebilir. Yani ununu göre değişebilir. Siz yine de kontrol ederek eklersiniz. Bu şekilde arkadaşlar işte hamurumu yoğurdum. Kabardı. Artık yapma aşamasını geçeceğim. Önce bezelerimi alacağım bu çalışma masamın üzerine. Ondan sonra onlar birazcık kabardı mı arasını açarak böyle elimle açacağım. Peynir koyarak yağda kızartacağım arkadaşlar. Kolay, pratik, basit. Aslında biliyorsunuzdur ama ben yine de paylaşmak istedim bugün. Bu şekilde arkadaşlar. Rabbim cümlemize hayırlı pazarlar nasip etsin inşallah. Cümlemizin evine sağlık, sıhhat, huzur nasip etsin arkadaşlar. Devam edelim inşallah. Arkadaşlar ben tepsimin içerisine biraz sıvı yağ döktüm. Tabağım içinde aldım birazcık bu şekilde. Şimdi ufak ufak bezelerimi alıp tepsimi yerleştireceğim. Başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık elimi değirim. Arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz, hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Şu şekilde bezem aldım arkadaşlar. Şöyle tepsimi yerleştireceğim gördüğünüz üzere. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kahvaltıya bugün biraz değişik olsun dedim. O ara hemen hamurumu yoğurdum. Aslında yoğurduktan sonra aklıma geldi. Dedim hemencik çekeyim arkadaşlarıma göstereyim. Hem de bir videom olmuş olur dedim. Hem de sizlere bir fikir olmuş olur dedim. Bu şekilde arkadaşlar bezelerimi yerleştiriyorum gördüğünüz üzere. Sizler de iyisiniz inşallah. Siz neler yapıyorsunuz pazar kahvaltınıza? İnsan bazen değişik bir şeyler istiyor. Çoluk çocuk evdeyken arkadaşlar. Anne olarak hani insan bunları düşünüyor. Bugün diyorsun hani biraz değişik olsun herkes evdeyken. Böyle işte arkadaşlar benimkiler daha kalkmadı. Ben dedim hemen kahvaltıyı hazırlayayım. Biraz kahvaltıdan kalma peynirler falan vardı. Onları dedim şey yapayım. Şöyle arkadaşlar koyuyorum gördüğünüz üzere. Bu şekilde. Sizler dedim hem bir fikir olur. Tabi illa biliyorsunuzdur da. Gene de paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar ben sizi sıkmayayım. Şöyle yavaş yavaş devam edeyim. Tekrar görüşürüz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bezelemi hazırladım. 5 tane daha fazla çıktı. Onu başka bir yere aldım. Tepsimi almadı. Şimdi üzerine örteceğim. Birazcık kabarsın. Ondan sonra peynirimi hazırlayayım o arada. Yapma aşamasını geçeriz inşallah. Arkadaşlar ben yavaş yavaş yapmaya başladım. Peynirlerimi koydum içerilerine. Burada yağımı hazırladım. Bir yandan kızartıyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kızartıyorum gördüğünüz gibi.
Burada da birazını kızarttım. Çok güzel oldu. Fos fos kabardı. Bunları da artık şimdi hazırladım. Peynirlerimi koyacağım içerisine. Peynirim de orada hazır gördüğünüz gibi. Yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Peynirlerimi koyayım şöyle şöyle. Hazırlayayım. Hemen kapatıverim. Bismillahirrahmanirrahim. Kapatayım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tanesini koyayım. Yer açıldı çünkü. Şöyle arkadaşlar. Çünkü hamurum çok yumuşak. Biraz yağlandı incelttiğim için. Gördüğünüz gibi devam ediyor. Arkadaşlarım gördüğünüz üzere peynirli kapalı pişilem oldu. Çok güzel oldu. Mutfak kokulağı sardı. Kolay, pratik, basit dediğim gibi. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanlar, yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Hayırlı pazarlar olsun inşallah.